Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kareköklü sayılara geçiyoruz. Ee, e, biraz ürkütücü görünüyor. Şekil itibariyle üzerinde bir şekiller var. Ee, şimdi ben size bunu iki çeşitli anlatacağım. <clears throat> Bir bilimsel yönteminden, işte mantığını izah ederek, bir de diğer e, ne yapmamız gerektiği konusunda. <clears throat> Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> Üslü sayıları gördünüz. Köklü sayılarda aslında bir üslü sayı. Onun özelliklerini de sağlıyor. Mesela bu iki üzeri üç neydi? altıncı sınıfta gördünüz. Bu negatif üssün tek kuvveti. Bu yedinci sınıfta gördünüz. Negatif tabanın tek kuvveti negatiftir diye. Bu sene neyi gördünüz? dörtün üzerinde bu sefer eksi iki gibi bir sayı vardı. Tamam mı? Bu sefer üstünde bir negatif bir sayı vardı. Bu ne oluyordu? Ters çeviriyordu sayıyı. Ee, bir bölü on altıya dönüştürüyordu. Bu sekizinci sınıfta gördük. Şimdi sekizinci sınıf devamında bir şey daha görüyoruz. Ne görüyoruz mesela? yirmi beş üzeri bir bölü iki. Bu sefer üzerindeki sayı kesirli sayı. Tam sayı, tam sayı, negatif tam sayı, rasyonel, yani kesirli bir sayı var şu an elimizde. Ee, şimdi bunu işleyeceğiz. Nedir? <clears throat> Kök yirmi beş eşittir yirmi beş üzeri bir bölü iki. Yani şu bir bölü iki üzerine kesirli yazmaktansa kök işaretini kullanıyoruz. Ee, kök yirmi beş eşittir yirmi beş üzeri bir bölü iki. Üssün üssü konusunu hatırlıyorsunuz. <clears throat> Üssün üssü konusunu hatırlıyorsunuz üslü sayılarda. yirmi beş yerine ne yazabiliyorduk? beşin ikinci kuvveti yazabiliyorduk. Şu yirmi beş yerine beşin ikinci. Onun üzerinde de ne var? bir bölü iki var. Üssün üstünde bu üsler ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. iki ile bir bölü ikiyi çarparsan ne olur? İkiler birbirini götürür. bir olur. Yani beş üzeri bir olur. O da eşittir beştir yani. Okey. Şimdi ne oldu? Kök yirmi beş dışarı beş diye çıktı. Yani özüne dönmüş gibi bir şey oldu. Köklü sayılar budur. yirmi beş kimin kökü? beşin kökü. O öyle düşünün. <clears throat> Şöyle e, bunu bilimsel olarak anlattım. İspatını gösterdim. Şimdi size şey olarak göstereyim. <clears throat> Ee, şimdi bu bir kare. Kare köklü diyor zaten. Kare sayısını mutlaka unutmayın. Bunun alanı yirmi beş olsun. Alanı yirmi beş olsun. O zaman hangi karenin kenarlarını çarparsak e, yirmi beş yapar? beş ile beşi çarparsak beş kere beş yirmi beş. Bizim bir kenarımız verdi. İşte burası aslında kök yirmi beş. Yani o bir kenar aslında kök yirmi beşe eşit. Yani alanı yirmi beş olan karenin bir kenarı kök yirmi beş. Burada biz ne işlem yaptık? <clears throat> Ee, şimdi bu köklü sayı işaretini e, bir hapishane gibi düşünün. Bir kapalı bir oda gibi düşünün. Bu odadan e, çıkmanın bir tek anahtarı var. O da üzerinde iki sayısı varsa. Bu yirmi beş yerine biz ne yazıyoruz? beşin karesi yazıyoruz. Şu an anahtarı var bu adamın. Bu iki, bu kök işaretini götürüyor, dışarı çıkıyor. Diğerlerinde de mesela alanı yüz olsun mesela. Bu sefer bir, bir kenarı kök yüzdür. yüz kimin karesi? onun karesi. onun karesi olduğu için elinde anahtarı var mı? Var. Bu iki ile bu kök işareti birbirini götürüyor. on olarak dışarı çıkıyor. Ee, şöyle gördünüz. Ee, yapılışı bu şekilde. Şimdi şöyle düşünün. Bunlar dışarı çıkabilen sayılar. Ee, ben vakit kazanmak için sağ tarafa bir tablo yazdım. Gördüyseniz üzerinde tam kare sayılar diyor. <clears throat> Birden, yani sıfırdan yirmiye kadar olan bütün sayıların e, tam kare, tam kare olan sayıların e, tablosu var. Her sayı bu kadar şanslı değil. Mesela birden yüze kadar olan şu kök birden kök yüze kadar olan yüz sayıdan sadece on tanesi dışarı çıkabiliyor. Ee, birden yirmiye kadar olan e, kök bir, kök dört, kök dokuz, kök otuz altı, kök iki yüz yirmi beş, kök iki yüz yirmi altı, kök iki yüz seksen dokuz, kök üç yüz, kök dört yüz. birden dört yüze kadar olan sayıdan sadece yirmi tanesi dışarı çıkıyor. Geriye kalan üç yüz seksen tanesi bunlar gibi dışarı çıkamıyor. Yani biz e, kök beş yazdığımızda buraya sonucu bulamıyoruz. Yani şimdilik bulamıyoruz. Okey? E, bir sonu yok. Ya da atıyorum kök on sekiz yazdık. Yok. Kök e, doksan yazdık. Yok. Bunların arasında yok. Bu mesela beş, on sekiz, doksan bunlar şanssız sayılar olarak adlandırabiliriz. Tam kare olanlarsa şanslı sayılar, gerçekten dışarı çıkabiliyorlar. Mesela kök on altı, dört kere dört aynı sayı. İki kare, yani bir karenin iki kenarı, yani dört kere dört. Okey? E, dört olarak dışarı çıkıyor bir tam kare sayı. Atıyorum e, <clears throat> e, üç yüz yirmi dört, şurayı yanlış yazmışım. Kök üç yüz yirmi dört, on sekizin karesi on sekiz de dışarı çıkıyor. Ee, bu tam kare sayılar ezberlenecek. Bunlar çünkü bir sonraki derslerimizde de işimize yarayacak. <clears throat> Ee, şuralardan söyleyeyim. Hani zaten mantığını anlamışsınızdır. beş kere beş yirmi beş içeride. yirmi beş içeride. Atıyorum sekiz kere sekiz altmış dört. Kök içindeki altmış dört dışarıya sekiz olarak çıkıyor. on altı kere on altı iki yüz elli altı. iki yüz elli altı dışarıya, kök iki yüz elli altı dışarıya on altı diye çıkıyor. Bunlar e, kareköklü sayılar. E, mantığını anlamışsınızdır herhalde. Bu videoyu burada hemen kısa kesip bir iki soru ve problem bölümünü göstereceğim. Ondan sonra tahminine geçeceğiz. Çalışma sorularını yapıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye.